9 Ağustos 2025 Kova burcundaki dolunay. Özgürlük, değişim ve ruhsal uyanış. Kova burcunda dolunay. Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün 9 Ağustos 2025'te gerçekleşecek olan Kova burcundaki dolunay hakkında konuşacağız. Dolunaylar, tamamlanma, farkındalık kazanma ve hayatımızda netleşmesi gereken konuların açığa çıkması için güçlü zamanlardır. Ancak bu kez dolunay Kova burcunda, yani özgürlük, bireysellik, toplumsal bilinç ve geleceğe dair vizyonlarımızı sorgulama sürecini tetikleyecek. Bu dolunay, eski kalıpları kırma, bireyselliğimizi ifade etme ve toplumsal farkındalığımızı artırma ihtiyacımızı yükseltecek. Kova burcu, astrolojide yenilikler, devrimler, insanlık için ilerleme ve kuralları sorgulama ile ilgilidir. Bu nedenle bu dolunay bizi zihinsel olarak özgürleşmeye, sıradan olandan uzaklaşmaya ve cesur bir şekilde kendimizi ortaya koymaya yönlendirecek. Bugün bu videoda Kova burcundaki dolunayın spiritüel ve astrolojik anlamlarını, bireysel ve toplumsal düzeyde neleri harekete geçireceğini ve bu enerjiyi nasıl en iyi şekilde yönlendirebileceğimizi konuşacağız. Eğer hayatınızda bir süredir yenilik yapma isteği duyuyorsanız, ancak cesaret edemiyorsanız, bu dolunay sizi o adımı atmaya yönlendirebilir. Hazırsanız Kova dolunayının sırlarını birlikte keşfetmeye başlayalım. Dolunayların astrolojideki gücü ve ruhsal anlamı. Dolunay, Güneş ve Ay'ın karşıt açı yaptığı, bilinç ve bilinçaltımız arasındaki dengenin açığa çıktığı özel bir süreçtir. Güneş, kimliğimizi ve dış dünyaya yansıttığımız benliğimizi temsil ederken, Ay, iç dünyamızı, sezgilerimizi ve duygularımızı yönetir. Dolunayın ışığı en parlak haline ulaştığında artık görmezden gelemeyeceğimiz gerçeklerle yüzleşiriz. Kova burcundaki bu dolunay ise özgürlüğümüzü sorgulamamıza, bireyselliğimizi fark etmemize ve gelecek planlarımızı gözden geçirmemize neden olacak. Bu dönemde şu soruların cevaplarını arayabiliriz. Hayatımda gerçekten özgür müyüm, yoksa bir kalıba sıkışıp kaldım mı? Başkalarının beklentilerinden ne kadar bağımsız hareket ediyorum? Kendi yolumu çizmek için hangi eski düşünce kalıplarını bırakmalıyım? Kova burcunun enerjisi bize yeni bir bakış açısı kazandıracak ve bizi başkalarının koyduğu sınırların dışına çıkmaya teşvik edecek.
Kova burcundaki dolunay. Devrim, yenilik ve bireysellik. Kova burcu, astrolojide toplumsal farkındalık, insan hakları, bilim, teknoloji, özgürlük ve devrim temalarını temsil eder. Bu dolunay, bizlere bireysel ve kolektif düzeyde büyük değişimlerin kapısını aralayabilir. Yönetici gezegeni Uranüs, ani değişimler ve beklenmedik farkındalıklar getirir. Bu dolunayda şu konular ön plana çıkacak. Bireysel özgürlük ve bağımsızlık. Hayatımızda bize dayatılan rollerden sıyrılma ve kendi seçimlerimizi yapma zamanı. Toplumsal hareketler ve bilinçlenme. Adalet, insan hakları ve eşitlik konularının daha fazla gündemde olması. Teknolojik ve bilimsel gelişmeler. Yeni buluşlar, keşifler ve toplumu etkileyen yeniliklerin ön plana çıkması. Beklenmedik değişimler. Uranüs etkisiyle birlikte hayatımızda hiç beklemediğimiz farkındalıklar yaşayabiliriz. Bu dolunay bizi eskinin dışına çıkmaya, farklı bir bakış açısıyla dünyaya bakmaya ve bireysel gücümüzü keşfetmeye davet ediyor. Bizi neler bekliyor? Kova dolunayının bireysel ve kolektif etkileri. Bu dolunay, bireysel olarak özgürleşme, kendimizi kabul etme ve cesaretle kendi yolumuzu çizme sürecini hızlandırırken, toplumsal düzeyde de büyük olayları tetikleyebilir. Bireysel etkiler. Hayatta kendi yolunu çizme ve başkalarının beklentilerinden sıyrılma. Yeni farkındalıklar ve ani kararlar. Alışılmışın dışında düşünme, yaratıcı çözümler bulma. Sosyal çevrede değişiklikler, yeni insanlarla tanışma. Kolektif etkiler. Toplumsal değişim ve reform hareketleri. Teknoloji ve bilim dünyasında önemli gelişmeler. Özgürlük ve insan hakları ile ilgili konuların gündeme gelmesi. Alternatif yaşam tarzlarına ve farklı düşünce sistemlerine olan ilginin artması. Bu dolunay hem bireysel hem de kolektif olarak bizi daha bilinçli, özgür ve bağımsız düşünmeye yönlendirecek. Kova dolunayında yapılması gereken aktiviteler. Bu dolunayın enerjisini en iyi şekilde değerlendirmek için şu aktiviteleri yapabilirsiniz. Özgürlüğünüzü sorgulayın. Hayatınızda sizi kısıtlayan alanları belirleyin ve bunlardan nasıl özgürleşebileceğinizi keşfedin. Yaratıcı fikirler üretin. Yeni projeler, icatlar, bilimsel çalışmalar veya dijital alanlarda gelişim için harika bir zaman.
Sosyal çevrenizi genişletin. Farklı insanlarla bağlantı kurmak ve yeni bakış açıları kazanmak için uygun bir dönem. Meditasyon yaparak sezgilerinize kulak verin. Uranüs'ün ani farkındalık getiren enerjisini doğru yönlendirebilmek için zihninizi sakinleştirin. Özgürlüğünü seç ve kendi yolunu çiz. Bu dolunay hepimize bireyselliğimizi keşfetme, özgürleşme ve kendi yolumuzu cesaretle çizme fırsatı sunuyor. Eski düşünce kalıplarını bırakıp değişime açık olmak için mükemmel bir dönem. Ancak unutulmaması gereken en önemli şeylerden biri de şu. Biz ne kadar plan yaparsak yapalım, en büyük planı kuran Allah'tır ve ona güvenmek en doğrusudur. Hayat yolculuğumuzda hangi değişimlerin bizi beklediğini bilmesek de ona güvenerek ilerlemek iç huzurumuzu sağlayacaktır. Eğer bu video size ilham verdiyse kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hep birlikte öğreniyor, gelişiyor ve gökyüzünün rehberliğinde hayatı daha derin anlamaya çalışıyoruz. Ayrıca bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın, özgürlüğünüzü kucaklamak, gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmanın ilk adımıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.